Süper Lig'de yeni sezona mutlak şampiyonluk hedefiyle hazırlanan Fenerbahçe, transfer çalışmalarında hız kesmiyor. Sarı lacivertlilerde hücum hattını güçlendirmek için yürütülen operasyon, her geçen gün daha da dikkat çekici isimlerle gündeme geliyor. Honduran transferinde mutlu sona ulaşan Fenerbahçe, şimdi de dünya futbolunun önde gelen kulüplerinde forma giymiş bir yıldız için devreye girdi. İspanyol basınından Estadio Deportivo'nun haberine göre Fenerbahçe, Fransa Ligue bir devi Paris Saint-Germain'in yıldızı Marco Asensio'yu kadrosuna katmak için harekete geçti. Haberde, Fenerbahçe yönetiminin Fransız kulübüyle ilk teması kurduğu ve oyuncunun transferiyle ilgili görüşmelerin başladığı kaydedildi. P S G Teknik Direktörü Luis Enrique'nin, gelecek sezon planlamasında Asensio'ya yer vermediği, bu nedenle de Fransız devinin yirmi dokuz yaşındaki yıldız oyuncunun ayrılığına izin vermeye sıcak baktığı belirtildi. Fenerbahçe'nin planı ise, yıldız futbolcuyu kiralık olarak kadroya katmak ve yıllık on dört milyon euroluk maaşının önemli bir kısmının P S G tarafından karşılanmasını talep etmek. Haberde öne çıkan bir başka detay ise, Asensio'nun Jose Mourinho ile çalışmaya oldukça olumlu baktığı yönünde. Kariyerinde yeni bir sayfa açmak ve tekrardan Avrupa'nın zirvesinde adından söz ettirmek isteyen yıldız ismin, Fenerbahçe'de forma giymeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Mourinho'nun tecrübesi ve motivasyonu, Asensio'nun yeni bir çıkış yakalamasında önemli rol oynayabilir. Geçtiğimiz sezonun ilk yarısını P S G'de, ikinci yarısını ise Premier Lig ekibi Aston Villa'da geçiren Marco Asensio, toplamda otuz yedi maçta görev yaptı ve on gol, beş asistlik bir performans sergiledi. Tecrübeli futbolcunun, hem ligde hem de Avrupa kupalarında elde ettiği başarılarla Fenerbahçe'ye önemli katkı sağlayacağı düşünülüyor. Fenerbahçe yönetimi, Asensio transferinde kısa sürede somut adımlar atarak, transfer döneminin en çok konuşulan hamlelerinden birine imza atmak istiyor. Taraftarlar ise transferin resmi olarak açıklanacağı günü sabırsızlıkla bekliyor.